Şimdi mühendis arkadaşlarımızın soruları var. İnşaat mühendisiyim. İnşaat Mühendisleri Odası'nın belirlediği tarifenin altında fatura düzenlersem herhangi bir cezayla karşılaşır mıyım?
Hmm. Bu da şey, serbest meslek mensuplarının çok fazla sıklıkla karşılaştığı bir konu.
Hı hı. Sıkıntı çok doğru.
Genelde de mimarlar ve mühendisler bu sorunla karşılaşıyor. Hmm. Aynen öyle. Şimdi hepsinin bir odası var. Yani anayasal mesleki kuruluş, e, mimarlar odası, mühendisler odası falan ve zorunlu üyelikleri var. Şimdi her ay, her yıl daha doğrusu e, bu odalar diyor ki benim diyor işte mimari projem e, belli bir limitin altında olamaz. Niye ben buna bir asgari ücret tarifesi getiriyorum?
Hı hı.
Hem kendi üyelerini korumak hem de piyasada belli bir standart sağlamak için. iki bin on beş yılında örnek veriyorum, ben tam bilmiyorum. iki bin on beş yılında eğer bir mimari proje çizilecekse diyor, onun sınıfları var. üç B sınıfı, dört B sınıfı diyor ki üç B sınıf için çizilecek mimari projenin diyor, mimari proje bedeli yirmi bin T L minimum. Bunun altında olamaz ama üstünde olabilir senin anlaşmana göre.
Hı hı.
Şimdi serbest piyasa, rekabet var. E, yüzlerce mimar var. Şimdi yirmi bin lira üzerinden yapınca yeni başlayan bir mimarın alması zor. Ne yapıyor? Rekabet yapıyor. Piyasayı kızıştırıyor. Bunun altına iniyor. sekiz bin liradan on bin liradan anlaşıyor. Ama bunlarla ilgili bütün bilgileri de Mimarlar Odası'na bildirmek zorunda.
Çok doğru.
Mimarlar Odası da diyor ki ya diyor sen yirmi bin lira bizim asgari ücret tarifimiz var. Sen on bin lira üzerinden anlaşmışsın. Ama senin yirmi bin lira üzerinden fatura düzenlemen lazım diyor. Yoksa vergisel sıkıntıya girersin diyor. Aynı zamanda da kendi disiplinsel boyutlarında işletebilirim diyor.
Hı hı.
Şimdi vatandaş da bize yine diyor ki ya diyor ben on bin liraya anlaştım. on bin lirada fatura kestim.
Fatura istiyorum.
Ben niye fazla fatura kesip de fazladan vergi ödeyeyim diyor. Haklı olarak geliyor. Şimdi ben o oda boyutunu bilmiyorum ama az önce ilk başta da söyledim ya.
Hı hı.
Vergi kanunu madde üç, yani ana maddesi diyor ki vergilendirmede işin gerçek mahiyeti esastır. Eğer sen gerçekten o işi on bin liraya anlaştın, on bin lirada fatura kestiysen vergisel açıdan bir sıkıntı yaşamaman lazım.
Yapılamaz. Hı hı.
Ama yani odayla disiplinsel boyutta bir sıkıntı yaşarsan o artık o disiplinsel boyut yani. Onun dışında eğer gerçekten on bin lira fatura kestin, on bin lirada işlem yaptıysan ve resmi gazetede yayınlanan sana bir tebligat yoksa bir sıkıntı yaşamamaları lazım. Yaşıyorlarsa da dava yoluyla çözümlenmesi lazım.
Çözümlemeye gidebilirler.
Aynen öyle.